Selam arkadaşlar. Bugün ETS 2'de konsol nasıl açılır, sıfır kamerası nasıl aktif edilir, buna değinelim. Bilgisayarımızda bulunan bilgisayarım bölümünden belgelere erişiyoruz arkadaşlar ilk önce. Buradan belgeler diyoruz. Euro Truck Simulator dosyamızı seçtikten sonra aşağıda config dosyamız olacak. Buna birlikte aç deyip not defteriyle seçiyoruz. Bunu seçtiğimiz zaman karşımıza dosyamız geliyor. Şimdi burada bakın arkadaşlar, CTRL F kombinasyonunu açarak bir de console yazıp enterladığımız zaman iki tane seçenek geliyor. Üstteki G console state değil de alttaki uset G console yazan burada 0 yazar. Bu üstteki sıfırı imleçleri silmeden, imleçlerin içindeki sıfırı silip bir yapıyoruz. Sonra tekrar buraya developer büyük oldu. Bunu küçük yazmamız gerekiyor. Developer komutunu verip enterliyoruz. Bakın şurada hemen şunu kapatalım. Burada developer uset G developer yazıyor. Yine tekrar tırnakları ellemeden burada sizde sıfır yazacaktır. Sıfırı silip bir yapıyorsunuz. Dosyadan bunu kaydet diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kaydımızı yaptıktan sonra oyunumuza bakalım. Burada iki işlem yapmamızın amacı şu. Konsol, aşağıda açılan konsol kısmını açar size. Oradan konsola komutlar girerek hava durumunu, gündüz gece, işte oyunun netlik ayarlarını falan yapabilirsiniz. Developer'sa ETS'de duymuşsunuzdur. Sıfır kamerası olan bir muhabbettir. Onu açmanıza yarar. Şimdi biz şuradan en son Promos demiş, açık. Modlar 3 tane açık demiş. Bir buna bakalım. Onayladık. Şuradan profilimize normale bir gelelim. Buradan.
Şimdi gelelim buraya. Evet, oyunumuz açıldı. Burada bir F7 çekelim. Zaten tamirhanedeymiş. İşte sıfır kamerası dediğimiz olay buydu. Size şimdi onu tarif edeceğim. Şimdi arkadaşlar konsolumuz ESC'nin altında bulunan imleç tuşu var. Ona bastığımız zaman bu ekran açılır. Şimdi ben gece olduğu için G alt tire set alt tire time yani time bir boşluk bırakıyorum. 8 diyorum. Gündüz 8 olmasını istiyorum. Komutu veriyorum ve evet gündüz saat 8 yaptık. Burada şimdi ben de otobüs modu yüklü olduğu için otogardayız şu anda. Konsolumuz bu şekilde ESC'nin altındaki imleç tuşundan, klavyenin en solunda üstte bulunan ESC tuşunun altındaki imleç tuşuna bastığımız zaman konsol açılır. Burada dengelemeler vardır. İşte hava durumu değişme, saatleri değiştirme gibi özellikler mevcuttur. Sıfır kamerasına gelince <clears throat> F1 kombinasyonun altında bulunan tuşlarda arkadaşlar numlock değil de bak numlock değil, F1 kombinasyonun altında bulunan düz sıralı numaralı tuşlardaki sıfıra bastığınız zaman aracın altında başlatır. Burada 8'e basarak ileriye doğru hareket edersiniz. Mouse'unuzu çevirerek sağa ve sola bu şekilde. Sabitken 4 ile sola, 6 ile sağa, 5 ile geriye, 3 ile aşağıya, 9 ile yukarıya doğru yine hareket eder. Bu hareket tuşları Numlock yazan tuşun altındaki hareket serisinde mevcuttur. Bunları buradan yapıyorsunuz. Diyelim ki işte bir kaza yaptınız veya başka bir yere varacaksınız. Şuradan haritayı da aktif edelim. Bakın şimdi otogarın buradayız. Ben mesela otogarın dışına çıkacağım. Geliyorum burada. Mesela geliyorum şöyle müsait bir yere doğru. Şuraya mesela. Şuraya gelmek istiyorum. Zemine yaklaşıyorum. Bu arada bu gidiş hızını artırıp yavaşlatmak mouse'umuzda bulunan tekeri ileriye ve geriye yaparak hızını artırıp düşürebilirsiniz. Şöyle zemine yaklaştım arkadaşlar. CTRL ile birlikte bak, CTRL F9 diyorum. Aracım indi. 1'e basıyorum. Evet. Şu anda otogardan arabamızı buraya ışınladık. Sıfır kamerası ve konsol bu şekilde arkadaşlar. Bilmek isteyen arkadaşlar gösterdiğimiz yöntemle çok rahat bir şekilde bunu ayarlayıp kullanabilir. Bu şekilde bunun kullanımını sağlıyorsunuz arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, abone olmayı, bize destek olmayı ihmal etmeyin. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar.